Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda yine oynayacağız. Ve yanımda takım arkadaşım Selena var.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve Tamam.
Şimdi öncelikle şuradan bir başlayalım.
Milyonlar doldu. Etrafımdaki insanların içimdeki iyiliği koruyacağım.
Mavimizden Atlantis'i de bir önerelim.
Tamam.
Normal olarak mavi, yeşil, redi alıp ondan sonra altın koridoruna genge gideceğiz. Çarpımı bekleteceğim. Şunu Tali karşı darlayacak galiba.
Yumruklarımızla konuşalım.
Oraya gideceğim. Bakayım bir dakika. Ama almışlar şeyi ya.
Ye yumruğumu. Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Tamam, çok güzel. Az daha ölüyorduk ama. Biraz geç fark ettiler bizi.
Ye yumruğumu.
Sıkıntıya düşüyorduk. <clears throat>
Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz.
Nolan'ın da o kadar hasar vermesi artı bir saçmalık. Evet. Tek başımıza alabilir miydik bilmiyorum. Büyük ihtimalle alabilir gibi duruyordu.
Yumruklarımızla konuşalım.
Alabiliriz gibi duruyordu. Alabiliriz. Bakacağız. Şu redime gideceğim yeşilden önce. Selena'mız killini aldı yine.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Midi düşürdü. Bizim de şimdi ADC'yi düşürmemiz gerekiyor.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Anabi'yi kastırıyorlar, çok güzel. Biz 4 olamadık ya, ben anlamadım arkadaş.
Alanıma hoş geldin.
Ne oluyor, MS giriyor lan. O niye öyle MS girdi ya? Yumruklar mumruklar havada uçuştu.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Kaplumbağayı alabiliriz de Dyrroth destek verecek mi acaba? Böyle bir toplan çekelim onu.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Ye yumruğumu.
Adam dünya toplantı.
Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Ultimiz gelmedi ki ya. Ultimiz gelse kesecektim bir tanesini de.
Adamların şansı... Ya ben MS giriyor bana ya.
Gerçek korkuyu tat.
Tamam onu da kestik de. Baba burayı çok zorladık da ölecek gibiyiz sanki. Ya şuradan bir çık git ya. Bizdeki şey yok orada. Mesafe herosu olanlar oynasın orada.
Ne boyun eğerim ne de
ADC'ye gidemedik şaka maka.
Tamam.
Şimdi takımın rotasyonuna ben ayak uyduramadım. Yalan yok. Ama uyduracağız inşallah.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Selena tutarsa keseriz onu.
Alanıma hoş geldin.
Ulti atmasaydı çıkacaktık da yapacak bir şey yok. Ulti vurduğu için sabitledi bizi. Ama kötü oynuyoruz. 4-1-1 oynadığımıza bakmayın. Şu an
Bu yaraları dersten sayacağım.
istediğim performansı elde edemedim. Ama Selena'mız güzel. Bakayım skoruna 3-0-2 oynuyor. Çok iyi.
Ye yumruğumu.
Takım arkadaşım Selena. Selena'mız taşır bizi ya. Sıkıntı yok. Ama ben de açılırsam devamını getiririm yani. Şu ADC'yi kesme şansımız var şu anda da.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Ultimiz döndü zaten. Bir dakika.
Sağlam dur.
Şunu CC'yle nefret ediyorum işte ya. Ya abi.
Kontrolü kaybettim.
Kışkırtması bozuyor bizi işte ya. Normalde ADC ultiyi atmıştım da. Baksana şuraya.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum.
Onu kesmemiz gerekiyor.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum. Alanıma hoş geldin. Gücüme şahit olun.
Kaçamaz. Yani dışarıda yakalayacağım zaten.
Ye yumruğumu.
Yumruklarımızla konuşalım.
Şu midi açalım da görüş alalım.
Ye yumruğumu.
Midi açıp görüş almamız gerekiyor.
Ye yumruğumu. Gerçek korkuyu tat. Pekala, bir iş daha halloldu. Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor.
Gerek yok, redimi alacağım ya. Şuna bir gereken cevap vereyim.
Takım arkadaşın saldırı altında.
Nasıl sikiyorum ölecektim de. Şey çıktı. Arkadaş dolaş nata almış. Tank yok. Ondan sonra yine ne yapıyor orada? Supportumuz yok. Boş boş konuşuyor.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Ya Belir'in kışkırtmasından korkuyorum işte. Adam alamıyor multiye ya.
Alanıma hoş geldin.
Öldün kardeş ya.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Şu valeye dikkat etmek gerekiyor işte. Öyle pozisyonlara güzel iş çıkartıyor. Şimdi buradan bakalım kimi avlayabiliriz. Multimiz var.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Arkadan birini kapabiliriz. Şurada bir yerde. Arkadaş burada.
Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen.
Şunu yak. Ya ona vurma ya. Ona vurma kardeş ya.
Ya X-Borg'un şu kalkanı yüzünden otomatik ulti dönüyor ona ya. Canını az gösteriyor. Ayarlarda az cana vur işaretli ayar tikli yani. Onun da kalkanından dolayı canı az gözüküyor. Mesela şu kadar bar gözüküyor. Şimdi mesela orada valeyi kesecektim. O kalkan yüzünden kesemedim onu. Kalkanı kırıldı falan filan. Yoksa valeye çıkartıyorduk orada ya. Onu da <sighs> ultiyi de sonradan yönlendiremiyorsun işte.
Bu yaraları tersten sayacağım.
Canı en az olana vuruyor. Ya yine de öyle bir bokluğu var. Yapacak bir şey yok. Aslında destekleseler beni orada yine keserdik orayı da. Valeyi keseceğim bu sefer arkadan.
Yumruklarımızla konuşalım.
Şurayı bir iteyim. Yakalayacağım onu şurada bir yerdeki çimde. Sonra.
Sağlam dur.
Sonra.
Alanıma hoş geldin.
Sonra.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Sonra. Aa, öldünüz ya. Aa, bu da geldi lan. Dur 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 dur. Sen neredesin? Nereye gitti lan bu?
Ye yumruğumu.
Şu minyonları iteceğim. Ya bende MS var ha. Bu ne anasını satayım ya.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim. Ye yumruğumu.
Vale'nin görüşü yok. Vale nerede acaba? Aşağıda. Ha, tamam iyi. Şu patlamayı alalım.
Bir saniye. Beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Hadi. Oğlum kimse gelmedi lan bana. Kuleyi aldık anasını. Oyun bitecek.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Ye yumruğumu.
Gideyim red'i alayım.
Ye yumruğumu.
Diğerlerinde de MS varmış ha.
Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Şuradan midi de itelim.
Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor.
Şu kuleyi de alalım. Bunlar ne yapıyor lan sürekli fight fight fight. Oğlum sen şaşırdın mı lan? Bana artistlik yapıyorsun.
Bir iş daha halloldu.
Kafayı yemiş ha.
Kuleniz yıkıldı.
Ye yumruğumu.
Ne yapabiliriz? Aşağı kuleyi de açalım. Mantıklı olanları yapacağız işte. Bütün kuleleri biz açtık galiba.
Acısıyla tatlısıyla hayat bir hayattır ve yaşamaya değer.
Burayı da açarsak çok süper olacak derken Valeris birdenbire geldi ama kesemedi.
Alanıma hoş geldin.
Tamam. Hayatın hatasını yaptın kardeş.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Burayı da itelim. Kafadan kötü başladık ama devamını getirdik.
Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen.
Full item olduk. Ölümsüzlük de geldi.
Ye yumruğumu. Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz. Gerçek korkuyu tat.
Öldük. Yapacak bir şey yok.
Bir iş daha halloldu.
Aa, ölümsüzlüğümüz varmış.
Kontrolü kaybettim.
Aa, yapma. Köşeye kaçtı, stun yemedi ya. Kesebilirdik onu aslında ya. Biraz daha iyi oynayabilirdik. Bizim Layla ne yapıyor ya Allah aşkına ya. Nerede bir salak var denk geliyor zaten ya. Oğlum şuna vurun da kessin şunu sığır ya. Ey Allah'ım yarabbim. Şu adam oyun kazanacak işte. Şu adam oyun kazanacak. Skoruna bakacağım. 0-8-6. Evet. Kardeş sen oyun kazanacaksın. Ya orada X-Borg'u kesme ihtimalim vardı ya.
Heh, bu yaraları tersten sayacağım.
Ama kule altına kaçtı işte. Yapacak bir şey yok. Yumruk terse kaldı.
Ye yumruğumu.
Arada oluyor öyle. Şu fight'a gitmeliyim yoksa kaybedecekler.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Hadi be, tutamadı onu.
Yumruklarımızla konuşalım.
Dostum, Belerick sıkıntı orada ya. Oraya giremem. Ultisini atması lazım. Ya abi yanaştırmıyorlar ki.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Tank da yok. Lord hiçbir şey yaramadı. Adamlar bir de kastı aksine.
Ye yumruğumu.
Nasıl bitirebiliriz bilmiyorum da.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Şeyi bir değişelim bir dakika. Şuradan bunu alacağım. Şu ölümsüzlüğü satacağım.
Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor.
Abi Lord'u bekleyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok şu anda.
Sağlam dur. Ye yumruğumu.
Geri zekalıyı kesmemiz lazım şuralarda bir yerlerde.
Anlaşıldı. Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz. Kuleniz yıkıldı. Ye yumruğumu. Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Şuraya gelinsene.
Sağlam dur. Alanıma hoş.
Baba timing yapıyoruz ya. Adam çıkışıyla ölüşünü ayarlayabiliyoruz yani.
Pekala, bir iş daha halloldu. Sen buna dövüş mü diyorsun?
Ya o reis.
Zavallı.
Bunu çalsan ne olacak lan? Çarpını attın şimdi Lord var.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Yani gir Lord'a şimdi. Toplan toplan.
Bir iş daha halloldu. Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım. Sağlam dur. Ye yumruğumu.
Şöyle Lord'a girmedikleri zaman uyuz oluyorum ya.
Herkes içindeki iblisi yenebilir. Sen de öyle. Sağlam dur.
Şimdi Lord'u aldık. Bitirmeliyiz artık. Şu birini çıkartırsam. Ya öl be. Yo arkadaş bir kişiyi de çıkartayım dedim. Rahatlasın Lord'la bitiririz. Ölmedi arkadaş. Ne çıkmış ki o ya? Kanat manat her bok çıkmış amına koyayım.
Ya biter mi ki ya? Bitmez ki abi, nasıl herkes bir yerde, Lord orada adama vuruyor. Lord adamı kesecek. Minyon var. Ya uzadı gitti oyun, piç oldu yine ya. Abi ADC çöp geldiği zaman uzuyor işte. Yapacak bir şey yok.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum.
Yani bu saatten sonra menzil hasarı vermesi lazım. Range hero'su. Biz yaklaşamıyoruz, bir şey yapamıyoruz.
Anlaşıldı.
Şunu yine değişelim. Ölümsüzlüğe dönelim.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Benim Hanabi'yi kesmem lazım bir şekilde.
Takım arkadaşın katledildi. Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Bana ne ya?
Düşman seri katile bağladı. Saldır!
Ya abi nereye oynayacağız anasını avradını ya.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen.
Valeyi de kesmek lazım.
Bir saniye.
ADC'yi de.
O oyunlar yine oynamaya mı çalışıyor?
İkisini aynı anda düşürmem gerekiyor ki oyunu kazanalım.
Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Nasıl yapacağız o işi?
Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Geri çekil. Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Ben ultisini aldım. Beleş ulti. Aa şurayı iteyim lan.
Ye yumruğumu.
Belki şuradan bir açık yakalarım.
Sağlam dur.
Hadi oğlum. Şuradan bitirebilirsem bitiririm.
Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Geldiler mi lan? Ya minyon çıktı. Öyle bir şansları var ki ya.
Anlaşıldı. Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor. Düşman katledildi. Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Ne yapalım?
Tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Şurada bir Hanabi'yi çıkarsak.
Ne boyun eğerim ne de
Ya yine geldi bu baş belası ya. Bu varken giremiyorum içeri işte.
Takımın bir kule yıktı. Alanıma hoş geldin. Gel buraya.
Düşmanı katletti.
Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor.
Ya tankı kessek ne olur? Anasını sattım yerine ya.
Ye yumruğumu. Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Buraya bak.
Düşman seri katile bağladı.
Ya 20 dakikadır yalandan oyun oynuyoruz ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ecam ya vallahi billahi var ya. Ah.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Tamam.
Ye yumruğumu.
Ya bir açılsa pussam kesse şunu nasıl yapacağız?
Liye ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz.
Abi Natalia de adam eksiltemiyor ki ya. Gidiyor ölüyor geliyor, gidiyor ölüyor geliyor.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim. Sağlam dur.
Ya şuradalar da.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Vale vale neredesin vale? Şu valeyi.
Yumruklarımızla konuşalım. Ya!
Şimdi burada bir yerde de nerede acaba? Oy anana avradın hepsi buradaymış lan.
Üst kuleniz saldırı altında katledildi.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında.
Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen.
Buraya kadar. Seri katil. Ancak infaz. Eline arkadaşın katledildi. Saldır. Toplan.
Ya oyunu bitirecek adam ya. Sizin yapacağınız işe sokayım ben ya.
Kendine gel Yin.
Üstünüz saldırı altında.
Kendine gel.
Buraya kadar.
Gerçek korkuyu tat. Kalbinin içine bak. Ben orada olabilirim.
Bu merkez öldü lan, kim kaldı?
Ye yumruğumu.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Ya yine minyon çıktı şansına balına ya.
Yumruklarımızla konuşalım. Alanıma hoş geldin. Kontrolü kaybettim.
Ah be, o bitti oyun, Allah seni kahretsin be. Aman ha, heyecanlandım lan bitmeyecek diye. <laughs> Oh, zor bir maçtı. Neyse kazandık. Skor tablosuna hemen bir bakalım neler yapmışız. MVP almışız. 23 6 23 6 3 oynamışız. Takım arkadaşım Selena 9 4 13 asiste tamamlamış. Takım savaşlarında %52 katkımız var. Kuleye baksana. Hep kuleleri ben almışım da diyorum. Takım arkadaşım Selena'nın da %4, %44 bir katkısı var. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.